Hastalık hastalığı kişinin sağlığı ile ilgili sürekli endişe duyması ve bu endişelerin günlük yaşamı olumsuz etkilemesi durumudur. Vücuttaki normal belirtiler ya da geçici rahatsızlıklar birey tarafından ciddi bir hastalık olarak yorumlanabilir. Bu düşünceler kişinin kendini sürekli olarak hasta hissine kaptırmasına ve yaşam kalitesinin düşmesine neden olabilir. Doktor muayenelerinde herhangi bir fiziksel sorun tespit edilmediği halde bu kaygıların devam etmesi oldukça yaygındır. Kişi sık sık sağlık kontrolleri yaptırabilir veya tam tersi sonuçlardan korktuğu için bu kontrollerden kaçınabilir. Bu durum bireyin zihinsel ve duygusal yükünü arttırırken sosyal ilişkilerini ve iş hayatını da olumsuz etkileyebilir. Bu tür sürekli sağlık endişeleriyle başa çıkmak için psikolojik destek almak önemlidir. Destek sürecinizde bireyin bu kaygılarının altında yatan düşünce ve duyguları anlaması sağlanır. Ayrıca bedenin verdiği sinyalleri doğru yorumlamak ve bu kaygılarla sağlıklı bir şekilde başa çıkmak için gerekli beceriler geliştirilebilir. Eğer sağlıkla ilgili endişeleriniz yaşamınızı zorlaştırıyorsa, bu duygularınızı anlamlandırmak ve kontrol altına almak için bir adım atabilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissetmek ve yaşam kalitenizi arttırmak için destek almak bu sürecin en etkili yollarından biridir.